Bugün Bülent Tokgöz'le bir mülakat yapacağız. Kendisi bildiğiniz üzere Afganistan'da bayağı bir vakit geçirdi ve orada Taliban'la ilgili bir belgesel çekti. Özel bir TV kanalına güzel bir çalışma yaptı. Bu çalışmanın detaylarını soracağız, sorular soracağız. Afganistan'da neler oluyor bunları soracağız. Hep birlikte bakalım, kendisine güzel bir sürpriz de olmuş olacak. Kolay gelsin. Evet Bülent kardeşim, nasılsın? Onun için hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Kardeşimiz Mansur. Merhaba.
Mansur Çerkes, Kafkas asıllı.
Kafkas asıllı.
Sadece 17 yaşında ama çok kabiliyetli, potansiyelli, istikbali vaat eden bir genç.
Maşallah. Neler yapıyorsunuz burada?
Çok başarılı bir çalışma yürütüyor. Allah razı olsun. İyi başladık. Afganistan'da çektiğim belgeselin, çektiğimiz belgeselin kurgusu evet, burada şu an başladık.
Kurgu ve montajını burada yapıyorsunuz.
Bir haftadır.
Evet. Tamam. Detayları soracağım.
Tamam.
Oturalım, bunları biraz konuşalım. Ne dersin? Merak edenler de var çünkü.
Başlarız.
Onları soralım.
Başlarız.
Bülent dostum, bizi burada ağırladığın için öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Birkaç soru hazırladım. Hem kendi merak ettiğim sorular hem de dostlarımızın merak ettiği Afganistan'la ve sizinle ilgili sorular bunlar. Öncelikle tanımayanlar için kendini bize tanıtır mısın?
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bülent Tokgöz, 1974 Oltu doğumluyum, Erzurum Oltu doğumluyum. Birkaç yerde okudum, üniversitede, Ankara İletişim'de, felsefede okudum. Bitiremedim oraları, bıraktım. İstanbul Siyasal'ı bitirdim. Gençliğimden beri farklı cephelerde bulundum, oralara tanıklık ettim. Bu tanıklıklarımı kitaplaştırdım. 6 roman yazdım o cephelere dair. Belgesel romanlardı bunlar.
Toplamda kaç kitabın var?
5 araştırma kitabım çıktı. Büyük Oyundan Dersler adlı bir seri olarak çıktı. Onlar ne yapmış oldu? 11 kitap etmiş oldu.
Tam 11.
2 şiir kitabım çıktı. Yakın bir zamanda da kurgusal bir romanım çıktı. Bir Aşk, Bir Ülke, Bir Gece diye. Aslında o da bir tür belgesel roman. O da 28 Şubat'tan 15 Temmuz'a kadar ülke realitesini anlatan, bu mahalle üzerinden aslında bir yakın tarih çalışması.
Nasıl peki kitaplara gereken ilginin gösterildiğine inanıyor musun?
Ben kitapları satmayan bir adamım.
Ama iyi bir okur, muhatap, kitle ifadesini sevmiyorum ama
Etkileşim aldın.
hakikatli okurum var. Benim ne dediğimi anlayan, ne yapmaya çalıştığımı anlayan, beni takip eden, sadık, hakikatli ama, yani beni seven ama hakikati daha çok seven, iyi bir okur, ne diyelim, uygun kelimeyi bulamıyorum.
Çok iyi.
Gönüldaşlar var.
Allah muvaffak etsin. Yeni eserlerini de inşallah yakın zamanda tekrar görürüz.
İnşallah. Romanla devam edeceğim.
Evet.
Çocuk masalları yazdım. Henüz hiçbiri yayınlanmadı ama hazır aslında ilk 10 tanesi. Bengisu masalları diye, Bengisu'nun maceraları diye. Devam edeceğim masala. Hayatım boyunca masal yazmak istiyorum. Şiirle devam etmek istiyorum. Belgesel roman ya da doğrudan kurgusal roman. Kurgusal romanın da
Kendini nasıl tanımlıyorsun? Yazar, gazeteci.
şairim,
Evet.
yazarım, belgeselciyim.
Güzel.
Belgeselciliği önemsiyorum. Yani sen de benzer bir iş yapıyorsun. Belgeselciliği hakikat arayışı olarak görüyorum. Hakikat arayışını marifetullah'ın bir cüzü olarak görüyorum. Yani aslında bu belgesellerle muradım Cenab-ı Hakk'ın muradını, muradı ilahiyi anlamaya çalışmak. Onun kaderini, ne yapmak dilediğini, bizimle ilgili hesabını anlamaya çalışıyorum. İnsanların hikayeleri üzerinden. Anlarken de anlatırken de hesabım o kadere temas etmek, murad-ı ilahiye temas etmek ve bura üzerinden, murad-ı ilahi üzerinden marifetullah'a vasıl olmak.
Çok merak edilen sorulardan biri Afganistan meselesi. Afganistan'a gittiniz. Gitme kararınızı nasıl aldınız? Bir proje için mi gittiniz? Yoksa kendi inisiyatifinizle merak edip mi gittiniz? Bunu biraz açar mısın?
Afganistan'la ilgili en çok yazmış adamım belki Türkiye'de. Ama yabancılaşmıştım. Biraz muhatapsızlıktan, biraz bölgedeki hadiselerin çok fazla beni hırpalamasından, daiş faktöründen. Yani DAEŞ'le ilgili haber okumaya hiç tahammülüm yok. Hala çok zayıfım bu konuda. Yani bu daiş realitesini bu ümmetin çıkardığı, ümmet içinden çıkan kendi gerçekliğimizi yansıtan bir maraz olarak görüyorum ve ümmetin marazına dair çok önemli atıflar içerdiğini, hala bu zafiyetin devam ettiğini düşünüyorum. Bünyede çok ciddi arızalar var. Ve bunlara Tanık olmak ve analizlerimin hiç ben mesela daha daiş adı çıkmadan evvel DAEŞ'i gördüm ben. DAEŞ'i El-Kaide'nin rahminde gördüm. Bunu anlattım. Kaide'nin rahmindeki, Kaide'nin gövdesindeki uru eleştiriyordu ve o ur patladı. DAEŞ olarak infilak etti, inficar etti, intişar etti. O olanlar oldu. O zaman kale almayanlar tabii ki şimdiki analizlerimi de ciddiye alacak değiller. Zaten okur anlamında hakikatli okurum var ama kurumsal manada çok hiçe sayıldım, çok görmezden gelindim, çok keenlem yekün sayıldı kitaplarım.
Sebebi ne sence bunun?
Ben bunu ilk kitabımda da teşhis etmiştim. Yani bana reva görülen şey sükût suikasti, dinlenmemesi gereken adam. Kurumlar, cemaatler, teşkilatlar, yapılar, devlet beni kale alınmaması gereken, insanların ciddiye almasının mahzurlu olduğu biri olarak mimlediler. Bu mim de üstüme konan mim de devam ediyor. Acaba ne derler diye hakikati eğip bükmüyorum. Hakikatin hatırını âli tutuyorum ve hassas mevzular bunlar.
Evet, evet.
En hassas mevzulara yakın mevzular.
Afganistan'da neler gördün?
Ya ben hiç tanımamışım Afganistan'ı dostum ya. Bu gidişimde çok vahim bir insaniyet tablosuyla karşılaştım. Yani sefalet beni çok çarptı. Yoksulluk. Yani görmemişim, gençken görmemişim dostum ya. Yani öyle kamptır işte, askeri mantıktır falan. Yani görememişsin hikayeyi yani. Burada dramla dehşet bir muhataplığım oldu yani. Çok çarptı beni sefalet. Dilencilik. Yani dokunduğuna tabii.
Çok yaygın herhalde dilencilikte, değil mi?
Ya şöyle olur. Mamur kentlerde bile, mamur ülkelerde bile, bayındır ülkelerde bile, caddelerde falan dilencilerle karşılaşırsın. Ya burada adım attığın sokakta şey buluyorsun ya, dilenci. Yani arabadan iniyorsun, bir şey yapacaksın orada. Bir küçük bir yürümen var, bir yere varacaksın, bir şey çekeceksin. Başına üşüşüyorlar. Nasıl olabilir dedim ya, bir sokakta dilenci ne yapıyor olabilir yani? Bu kadar hazır nazır. Şunu anladım, aslında dilenci değil. Her an dilenciye dönüşen o sokaktaki sakinler, oradan geçen insanlar. Aslında dilenci değil yani, işi bu değil. Bir hayatı var.
Ciddi manada açlar yani.
Muhtaçlar. Gelip yanaşıp ve çok ısrarcı, yani dünyada bu kadar ısrarcı ve yapışkan,
Evet.
yani hiç unutamıyorum, genç bir kadın kucağında bebeği, kendi bebeği ise bilmiyorum.
İlk gittiğim günlerde böyle kolumdan çekiştiriyor, tamam mı? Bazen böyle etimden tutarak beni yani o Kabil sokaklarında dakikalarca böyle üstümü başımı çeke çeke. Türkiye'de rastlayamazsın mesela.
Taliban'ın iktidara gelişiyle birlikte halkta bir umut var mı, bir beklenti var mı? Ya da çok daha kötü olacak diye halkta böyle bir intiba var mı? Buna dair görüşün ne, düşüncen ne?
Taliban şu an savaşı bitiren savaşın galibi olarak görülüyor. Afgan halkının senelerden beri en büyük muradı, en büyük dileği, temennisi bu savaşın sona ermesi, ülkeye barışın gelmesiydi. Taliban bunu başardı. Taliban barışı kazandı. Bu çok önemli bir şey. En güzel tarafı bu meselenin, niçin böyle olduğu ayrı bir bahis ama savaşın son merhalesi savaşsız geçti. Yani Afgan ordusu 300 bin kişilik, gayet iyi eğitimli ve Taliban'a karşı da iyi bir sicil ortaya koymuş. Ya 65 bin ölü vermişseniz iyi savaşmışsınızdır demektir. Ve Taliban'dan da bir o kadar can aldılar. Savaştı adamlar ve savaşabilirlerdi. Bunu bana Kabil'in asayiş komutanı söyledi. Kayıtlı duruyor. Yayınlayabilirim o kısmı. Taliban'ın çok iyi bir şehir örgütlenmesi gerçekleştirdiğini gördüm. Ve adam adama takiple, yani Amerika çekildikten sonra bizimle hangisi savaşır, hangisi barışır diye çok iyi saha analizi yaptığını, barışabilecek olanlara her türlü teklifi götürdüğünü. Ya mesela adam vali devam etti onunla. Çünkü öncesinde anlaşmasını gerçekleştirdi. Amerika çekildikten sonra benimle misin, benimlesin. Sana dokunmayacağım, vali olmaya devam edeceksin. Emniyet müdürü olmaya devam edeceksin şeklinde içeriden çözdü. Direnebilecek, çok akıllı, çok rasyonel ve disiplinli bir politika.
Gel bir politika uyguladı.
Yani bu herhangi bir şekilde lalettayn şekilde sürdürülseydi başarı gelmezdi. Direnebilecek olanları, savaşabilecek olanları da ısrarla, suikastlarla yok etti. Yıldırdı, savaşma iradelerini ortadan kaldırdı.
Şu anda şey var mı Bülent orada? Biz Taliban'a karşıyız, örgütleneceğiz ve savaşacağız. Az da olsak biz bu Taliban'ı istemiyoruz diyen gruplar ya da büyük gruplar var mı böyle?
Taliban genel af ilan etti, barışçıl bir tavra büründü, merhametli bir tavra büründü, çok gönül çeldi. Kendisine uzun yıllar düşmanlık etmiş geniş kitlelerde bir barış umudu ve yeni bir düzen umudu inşa etmesini bildi. Fakat ne yaparsa yapsın yaranamayacağı çelik çekirdek bir düşman kitlesi de var.
Özellikle kuzeyli kavimler içinde, Peştular içinde büyük oranda birliği sağlamış durumda. Peştular arasından ona karşı savaşa iştiyaklı çok güçlü ekipler çıkacağını sanmıyorum yakın vadede. Anca daiş çıkar. Taciklerden Ahmet Şah Mesut damarı direnmeye devam edecek. Onların uluslararası güçlü bağlantıları var.
Şu an çatışma içerisinde olduğu gruplar var mı?
Pençşir'de büyük oranda zapturapt altına aldı. Beklenenden daha az bir direnç gösterebildi. Meşhur Pençşir Vadisi'nin direnişçileri Taliban karşısında tutunamadılar. Ama bir nüveyi orada tutmaya, prestij savaşı vermeye devam etme azmindeler. Daha önemlisi şu, Suudi Arabistan, İran, Birleşik Arap Emirlikleri gibi güçlü, paralı, etkili ve bu işleri paramiliter güçleri kullanmayı çok iyi bilen ülkeler Taliban'a karşı muhalefeti, silahlı muhalefeti yeniden ordulaştırma yönünde, Kuzey İttifakı'nı yeniden örgütleme adına artık devredeler, güçlü bir ittifak teşkil ettiler. Yani Suudi Arabistan'la İran bu meselede yeni bir sürece girdi, yeni bir dayanışma sürecine girdi. Bu Yemen'de orada burada birbirinin etini yiyen bu iki yapı, Vehhabi ve Şii iki güç, Hanefilere karşı garip bir ittifak kurdular.
Geniş kapsamlı bir çatışma görüyor musun? Öngörüyor musun?
Yani Suudi Arabistan parası çok tatlı, İran'ın örgütleyiciliği çok başarılı ve sınır İran-Afganistan. İsmail Han mesela, ya bu adam Herat valisiydi, elinde silahla yakaladı. Yani savaşmaya hazırken, savaşmayı tercih etmişken bunu teslim aldı. Çok hürmet etti, ihtiramla ona dilersen kal, sen emniyettesin, canın bize emanet, bağışlandın, baş tacısın, sen eski mücahitsin, bizim sana hürmetimiz var, buyur kal dediler. İstersen nereye gidiyorsan git, özgürsün dediler. Adam da tokalaştı, sefalaştı, teşekkür etti. İran'a gitti. Şimdi yeniden savaş kararı aldı. Taliban'a karşı yeniden silah aldı. Şerefli bir adam bunu yapmaz mesela. Erdemli bir adam bunu yapmaz. Bir erkek bunu yapmaz. Kavga ettin, kaybettin. Adam senin canını bağışladı, barış yaptın.
Kenarda durursun.
Oradan kenarda dur, kaybettin sen bu davayı. Sen bu kavgayı kaybetmekle daha az erkek, daha az şerefli değilsin. Kaybettin.
Yani tabii.
Kaybettin, evet.
Savaş bu sonuçta.
Ama şimdi yaptığında şerefsiz bir adam olduğunu ispatladın.
Büyük ay.
Aynı şey Özbek'in bir adamı vardı. Kaysari yanılmıyorsam. Farklı bir telaffuzu var.
Yakaladı Taliban. Bu adam çok tam bir savaş ağası. Katil, cani, işkenceci. Taliban affetti. Herkes Taliban'ın onu işkencelerle öldüreceğini düşünüyordu. Sicili çok kabarık, sabıkası çok kabarık bir adam. Affetti. Şimdi ittifakın koçbaşı.
Dostum faktörü ne oldu? O da örgütlenme içerisinde mi?
Örgütte güya Türkiye'nin adamı görünüyor ama ben onun hiçbir zaman Türkiye'nin adamı olduğunu düşünmedim. Bir truvaydı. Türkiye'ye yutturulmuş bir truva olduğunu düşünüyorum.
Aktif bir direniş söz konusu mu Raşit Dostum?
Ya Taliban çok sağlam. Dostum mostum sahada eridiler ama arkalarındaki sermayenin ve istihbarat teşkilatlarının desteğiyle ordulaşabilirler.
Hainliğe devam edecekler.
Fakat Taliban çok sağlam basıyor ayaklarını. Yani onunla cephe savaşı ya da gerilla savaşıyla onu alt etmek orta vadede mümkün değil. Uzun vadede, yani 20 yıl sonra Taliban ülke yönetmeyi başaramazsa, ülke ekonomik olarak iflas ederse, kendi içinde ihtilaflara düşer, tefrikalara düşer, silahlı çatışmalar yaşanırsa örgüt hareket içinde, itibarı diplere inerse, o zaman bir alternatif hareket olarak çıkabilir belki. Fakat Taliban 20 yılda kendi intizamını, insicamını, istikametini kaybetmeyebilecek bir hareket kıvamında görünüyor. Onunla baş etmek Afganistan için, Afganistanlı muhalifler için hiç kolay olmayacak.
Bülent, Afganistan'da bazı Şii camilerinde patlamalar oluyor. Zaman zaman duyuyoruz. Duymadıklarımız da illaki vardır. Nedir bu?
Daiş itiraf etmeli ki bunlar daha önce Taliban'ın içinden yapılardı. Bunu da idrak ve itiraf etmeliyiz. Yani Taliban'la aynı dokudan gelen yapılar bunlar.
Önüne geçemiyor mu?
Bunlar Taliban'dan ayrıştılar. Tıpkı DAEŞ'in El-Kaide ile ayrışması gibi. Bir kısmı Selefi, bir kısmı Hanefi. Bunun da izini iyi sürmek lazım. Yani bu geçişlerin, bu transferlerin de mahiyetine iyi bakmak lazım. Taliban bunlara karşı çok etkili bir savaş verdi. Yani mesela bir komutanları, önemli bir komutanları ayrılıyor ve bir bölgede bunlarla 2 ay savaşıyor. 250 kişi öldürmüşler mesela. Çok büyük bir rakam bu bir örgüt için. Bu tür böyle aylarca süren cephe savaşlarının yaşandığı tecrübeler vakalar söz konusu. Ama şu an hücreler halinde savaşıyor daiş. Ben bir tek daiş olduğu kanaatinde değilim. Çok farklı DAEŞ'ler var.
Herkesin bir DAEŞ'i var. Çin'in bir DAEŞ'i var. Rusya'nın bir DAEŞ'i var. Muhtemelen İran'ın bir DAEŞ'i var. Bunlar kendi düşmanlarıyla DAEŞ üzerinden hesaplaşıyorlar. Düşmanlarını DAEŞ'in eliyle vuruyorlar. Gördüğüm bu. Ve kavga Afganistan'da dönüyor. Aslında Taliban'la savaşmıyorlar. Başka bir şey var orada.
Taliban'ın Şialara karşı, Şiilere karşı tutumu nedir? Yani müsamaha gösteriyorlar.
Taliban sizin gibi bakıyordu, bizim gibi bakıyordu. Ben böyle afaki bir tekfircilikten ziyade analitik olarak dehşet bir Şia karşıtıydı. Ve lakin İran ve Afganistan Şiileri enteresan bir şey yaptı. Taliban'ın kazanacağını anladıklarında ilk barışan onlar oldu Taliban'la. Taliban'la en güçlü, derinlikli, sahici barışı Şiiler yaptı.
Çok iyi.
Öngörüde bulundular. Saldırmazlık anlaşması ve hürmet.
Güzel.
Kıymetlere hürmet anlaşması yaptılar. Taliban şu an itibariyle sadık. Ne kadar sadık olduğunu sahada gördüm. Gittiğim her yerde Taliban'ın Şiilerle olan temasına özel önem gösterdim. Çok özel çekimler yaptım. Kabil'de, Mezar-ı Şerif'te, okullarına gittim, medreselerine gittim, dini kurumlarına gittim. Hem onlardan beyan aldım, hem de Taliban'ın onlar... Ya mesela şeyde neredeydi, nerede? Kandahar'da, Gazni'de. Çok önemli bir genç bir komutan. Tam anlamıyla bir elkaide lideri gibi ya da bir ibdacı komutanı gibi, tam bir hücre komutanı gibi. Yani aslında Şia'ya karşı tavrının 2 sene evvel ben öyle olduğuna eminim, tamam mı? Ama şimdi adam diyor ki ya bunlar... Arkasında da bir Şii oturuyormuş. Dedim ki ya siz düne kadar Şiilere karşı savaşıyordunuz. Gittiğim yerde 2 gün evvel bir Şii ailenin çocuğu kaçırılmış. Taliban onu kurtarmak için operasyon yaptı. Sünni eşkıyaların elinden aileyi kurtardı, öldürdü o eşkıyaları, tamam mı? Ya dedim nasıl oluyor sen bir Şii'yi kurtarmak için operasyon yapıyorsun?
Bayağı değişim var değil mi?
Dedi ki ya bunlar bizim artık vatandaşlarımız, biz barıştık dedi. Ya dedi İslam devletinde gavurlar yaşar dedi, Şiiler mi yaşamayacak dedi.
Yani
Enteresan bir şey vardı. Şia içinden Taliban'a hürmette kusur etmeyen, sahiden şükranlarını arz eden çok insan da gördüm. Ve çok hürmetkar bir dilleri var. Mesela ben hala Taliban diyorum, onlar İmareti İslami diyor. Yani İslami Emirlik diye o hüviyete, evet o hükmü şahsiye
hakkını vererek yani o evet.
Bülent dostum, konuşacağımız aslında çok mesele var. Toparlayacak olursak Afganistan'da birçok gazetecinin dahi, savaş muhabirinin dahi gitmek istemediği yerler. Her an her şeyin olabileceği yerler ama siz gittiniz. Birkaç bir elin parmağını geçmeyecek gazeteci de gitti sanırım. Bunlardan biri Merve Hanım'dı. Onu da tebrik ediyoruz bu arada.
Merve Hanım'la orada görüştüm.
Evet, görüştünüz mü?
Tabii.
Ha, aynı zamandaydınız siz tabii.
Bize tabii Merve Hanım'dan çok büyük bir şey.
Ona da çok tepkiler geldi değil mi? Neden başını örttün falan diye.
Merve Hanım'dan özel bir iyilik gördük. Pakistan'a girerken bir çok ciddi bir sıkıntı yaşamıştık, girememiştik. Güçlü bir müdahalesi oldu.
Onca spekülasyona rağmen, onca etrafındaki ülkelerin onu kabul etmemesine, Türkiye'nin dahi ilişki kurmaktan kaçındığı bir dönemde Taliban hükümeti gerçekten ayakları sağlam, halkını seven bir şekilde iktidara devam edebilir mi?
Afganistan eroin demek. Eroin üretiminin yapıldığı ana tarla. Afganistan demek mülteci sorunu demek. Afganistan demek tırnak içinde terörün neşet ettiği bir yer. Yani oradan daiş, yeni DAEŞ'ler her an türeyebilir. Arazi buna müsait. Şimdi Taliban bu üç meselede de insanlıkla birlikte hareket edebilecek bir yerde duruyor. Sen onun meşrebini, mezhebini sevsen de sevmesen de Taliban eroine, iltica meselesine, terör meselesine insanlığın ortalamasından daha olumlu bir duruşa sahip. Bununla muhatap olunabilir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Taliban böyle bir özne, meşru bir özne. Geçmişinde sıkıntılar olan, bir takım terör eylemlerine bulaşmış, vahşice katliamlara imza atmış olsa da meşru bir harekettir. Temelde meşruiyete, şeriata riayet eden, hukuka riayet eden bir harekettir. Şeriat anlayışı, efendime söyleyeyim, hukuk anlayışında, fıkıh anlayışındaki farklılıktan kaynaklanır onun şiddeti. Temelde psikopat, kan dökücü insanlardan müteşekkil bir hareket değil. Makul insanlar, dengeli insanlar temelde. Fakat fıkıh anlayışlarında bu müdahaleciliği ve sertliği doğuran bir tabiat var. Bu mektebi bir tartışmadır, fıkhi bir tartışmadır. Ama insanlığı ilgilendiren temel konularda Taliban hayırhah bir yerde durmaktadır. Muhatap alınmaya değer ve gereklidir. Burada benim gördüğüm, eğer uluslararası sistem, uluslararası toplum denen şey, eğer bu üç büyük meselede gerçekten sorunları çözmek istiyor ise Taliban'la birlikte hareket etmesi gerekir. En azından mesaisini nasıl olur da Taliban'ı alt ederiz sorusuna odaklamak yerine Taliban'la biz bu üç meselede ne yapabiliriz sorusunu gündeme alması gerekir. Taliban buna açık.
Yatkın ve aslında muhtaç. Çünkü Taliban da dış destek olmaksızın bu üç meseleyi çözemez. Taliban olmaksızın bu üç mesele çözülemez. Uluslararası destek olmaksızın Taliban da bu üç meseleyi çözemez. Bir diyalog zaruri. Ben ilk başlarken dedim ki ya bu galiba olacak. Taliban meşru bir özne olarak uluslararası sisteme dahil edilecek. Bu süreç içinde bu meseleler çözülecek. Madenler hatırına bile olsa Afganistan'da istikrar sağlanacak ve Taliban biraz Suud gibi bir şeriatla idare edilen müreffeh, gevşek bir ulus devlete dönüştürülecek diye düşündüm. Öyle olmadı. Tam tersi bir istikamete yöneldi. Ama şimdi yeniden bu tanıma evrelerine girildi, büyük elçilikler açılıyor filan. Yani bir yandan onu sisteme dahil edecekmiş gibi yapacaklar. Ama hep koridorda bekletecekler, kapıda bekletecekler. Onun herhangi bir meşru devlet gibi doğrudan sistem içinde tutmayacaklar. Habire çalkalayacaklar. O da iki arada bir derede yorulacak. Yani bir sorun olmaya devam edecek gibi görünüyor. Ama menfaatlerini, oradaki yatırımlarını sürdürebilecekleri bir yasallık ve tanıma da gerçekleşecek gibi görünüyor.
Yüreğine sağlık ve orada yaptığın çalışmadan dolayı da emeğine sağlık. Belgesel ne zaman yayınlanacak?
Allah razı olsun.
Onun tarihi belli.
Kurgusuna sen de tanıklık ettin. Başladık. Devam ediyoruz. Uzun soluklu bir iş. Çok elimizde fazla malzeme var. Bunların kurgusu çok zaman alacak. En erken 3 ay görünüyor.
Hangi kanaldaydı?
TVNet'te yayınlanacak.
TVNet'te 3 ay sonra. Yayınlandığı zaman haberimiz olacak.
İnşallah.
Sık sık görüşeceğiz.
Baş tacısın.
Sık sık görüşlerine de başvuracağız hatta. Bu bir selamlaşma mahiyetinde oldu. Kısa bir video olmasını özellikle temenni ettim. Çünkü daha sık görüşüp daha çok meseleler konuşacağımız için.
Daima azizim. Var olasın. Devamlı irtibatta olalım inşallah.
Teşekkür ederim.
Seni tanıdığıma çok memnunum.
İlmukabele.
Tarzımızı çok yakın buluyorum.
Eyvallah.
Kıyafetleri de nereden aldığını öğreneceğim dedim.
Tamam.
<laughs>
Teşekkürler.